Bugün kardeşimle Piggy oynuyoruz. Şu an İsmail öldü. Bakayım ne oldu?
Piggy.
Değil, değil, değil. Piggy. Tamam. Düştü. Evet, o Piggy.
Tutamadı. Şunu sana.
Nereye düştü? Arkadaşlar ben de öldüm ya. Öldüm ya. İsmail sen öldün mü? Ben de öldüm. Şimdi isteyelim. Çocuğun peşinde arkadaşlar. Benim burada da konuşmadığım için öldü. Çocuğu da kesti. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Bir kişi kaldı. Be.
Şunu
Acaba arkadaşlar yorumlara
canı Tavşan Piggy.
düşüyorsun.
Canı tavşan canısını
Hı?
canı Kaptan Piggy. Evet. Kaç kişi kalmış? Ona da
Peki kazandı arkadaşlar. Ama çok heyecanlı ya. Peki belki ben olurum. Belki kardeşim olur değil mi İsmail?
Evet, ikimiz de olabilir.
İkimiz de olabiliriz.
Evet.
Hadi. on sekiz saniye de başlasın oyun. Aa.
Bitti arkadaşlar. Sen bunu mu seçeceksin?
Bunu kişi şişirdi.
Bu, bu seçildi. Bu. Bakalım kim?
Bu şişirdi.
Furtun'un olursa Furtun'u seçin arkadaşlar. Çok güzel. Bir koyuyor tamam. Bot olarak. Sonra birini vurduğunda siz pik oluyorsunuz.
Bu şişirdi ya.
Ya bakalım kim?
Kişinin ben, kişinin kimin?
Hayır. Bu seçilmiş. Hadi anlatılıyor. İsmail neredesin?
Tırmanalıyım.
Hayır sen değilsin, başka biri.
Mümkün. Senin için.
Benim benim. Ben değilim bak. Turuncu anahtarı bulmamız lazım.
Tuni. Kim? Bu! Kim kim? Kim olduğunu görüyorum. Ne kim? Bu bu! Kim bu?
Gördüm.
Bu.
Peşimde. Kaçmak istiyorum ama kaçıyor.
Şimdi konu desene.
Gelmiyor.
Sözü sözü onun ilgili kel. Kim kalmış?
Bak
Şimdi de bu.
Git, gittim arkadaşlar.
Şöyle bu kişi iki kaldı.
Hmm. Önünde önünde bak, burada burada. Üç kişiler. Piggy öldürsene Piggy. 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 Arkadaşlar Piggy'nin gözüküyor. Oradaki görmedi.
Ama pek ağladım ki çok ağladım ya. Kişi. Peki lan. Pekin. Şimdi peki bence Pekin'in gözü kör.
Bence de İsmail ya. Oradaki adamları yakalayacağına gitti. Başkalarını yakaladı. Başkalarını yakaladı değil mi?
Peki gözün kör mü? Peki lan.
Evet.
Peki gözün kör mü lan peki?
Piggy oradaki insanlara gidiyor. Piggy niye yukarı çıkıyor?
Budur.
Buldu. Sonunda buldu. Orada bir adam var.
Peki.
Piggy ne yapıyorsun?
Çocuk. Ama o çok yavaş. Ama ben çok korktum. Bu benim rüyama girer.
Bütün
Benimle giyeceğiz.
arkadaşlar videomuz bu kadardı gördüğünüz gibi.